Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere MLT ersüs 2017 12 kalibreyi tanıtacağız. Gördüğünüz gibi bende bronz versiyonu var. Yani bronz versiyonunu sevdiğim için, çünkü birçok rengi var. Sanırım 6-7 tane farklı rengi var. Şu anki pazardaki fiyatı yaklaşık 2400 TL olması lazım. Ben tabi geçen sene almıştım. Yani 2019'un yazında, hatta Haziran'da almıştım. Gövde kompozit plastik, yani gerçekten suya karşı olsun, neme karşı olsun her şeye dayanıklı ve esnek bir plastik. O yüzden kırılma, aşınma gibi şeylere bayağı dayanıklı. Namlu uzunluğu 50 santimin altında, yani hedef alma gibi sahada gerçekten avantajlarını görebiliyorsunuz. Çünkü namlu hızlı bir şekilde sağa sola çevirip dediğim gibi nişan alma gibi şeylerde bayağı üstün. Ağırlığı 4.200 gram. Yani bir tüfek için tabii ki de ağır ama bir av tüfeği için o kadar ağır değil. Zaten koşarak av yapmıyoruz ya da savaşa gitmiyoruz. O yüzden bu da çok sorun gibi gördüğüm bir şey değil. Garantisi 2 yıllık. Yani güzel. Demek ki ersüs ürünlerine güveniyor. Çünkü 2 sene güzel bir süre. Çok sekmiyor. Yani menzili namlusunun uzunluğuna göre gayet iyi bence. Çünkü 200-300 metre yaptığım atışları mermi yaklaşık olarak yani bir saniyede, bir saniyeden daha kısa sürede bir kat ediyor. Namlu kısa olduğu için saçma dağılımı çok hızlı bir şekilde oluyor. Bu arada silahımız Türk. İzmir'de üretiliyor. Yani bu bence büyük bir avantaj. Çünkü biliyorsunuz yurt dışından gelen her şey euro veya dolar bazında olduğu için fiyatlar uçuyor. Yani 7-8 bin TL'ye gerçekten kalitesi çok iyi olmayan tüfekler var. O yüzden fiyat performans kategorisinde MLT ersüs Bence çok iyi performans gösteriyor. Özellikle yivsiz tüfekler üreterek. Bu silahı kimler kullanabilir sorusuna gelecek olursak, ülkemizde biliyorsunuz silahlanma çok fazla var. Bir kere herhangi bir ateşli silahı kesinlikle zeki birinin kullanması lazım ve zeki insanlara verilmesi gerekir. Ülkemizde çok fazla ateşli silahlarla işlenen cinayetler var. Bunların bir kısmı av tüfekleriyle işleniyor. Bu yüzden ben bunu yönetecek birisi olsam zaten çoğu kişide şu an silah olmazdı. Şu an ülkemizde çoğu şey ilerletildi tabii. Eskisi kadar kolay ruhsat alınmıyor. Ve ruhsatsız yakalanan insanların cezası biraz daha ağır. Bence bu konuda daha hassas olup cezaları en azından arttırmak gerekir. Çünkü her şeyden önce bu bir silah ve silah bir şeyi yok etmek için üretiliyor. Ya da dediğim gibi bunu zekice kullanırsanız rahatlıkla ava çıkıp akşam karnınızı doyurabilecek bir şey getirebilirsiniz eve. Veya bunu bir atış poligonunda atış sporu olarak da değerlendirebilirsiniz. Türkiye'de birçok av bölgesine gittim. Gerçekten maalesef her yer kovan, yerler sadece kovan var, yani her yer plastik. Bunun engellenmesi için gerçekten bence ruhsat alanların bir ön bir eğitimden geçmesi kesinlikle gerekiyor. Çünkü avladığımız bölgede nasıl canlıları avlıyorsak o canlılar aynı şekilde o patikalarda yaşıyor. O patikalarda, o ovalarda hayatını devam ettiriyor. O yüzden bence kesinlikle temiz tutulması lazım. Özellikle avcılar tarafından. Çünkü bir insan yediği kaba tükürmemesi gerekiyor. Kesinlikle aynısı deniz canlıları ve deniz avcılığı için de geçerli. Ben yanı sıra uzun süredir dalış avcılığıyla da ilgileniyorum. Ve gerçekten denizin içindeki çöpleri görünce içler acısı, hani birini, ikisini, üçüncüsünü toplasam yani 500'den 1000'den fazla belki de sadece poşet görüyorum. Gerçekten bu avcılık konusunda insanların bilinçlenmesi gerekir. Özellikle bazı tür hayvanların korunması ve o kuralları, kanunları saygı gösterecek avcıların yetişmesi gerekiyor. Çünkü örneğin bu tür kanunlar, avcılıkla ilgili düzenlemeler Avrupa'da insanlar tarafından çok iyi bir şekilde uyuluyor.
Ve bunun uyulma nedeni cezalar olsun, kanunlar olsun değil. Gerçekten eğitim ve bilinçli avcılık. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. İyi avlar, iyi atışlar, sağlıcakla kalın.